AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, AK Parti İl Başkanlığı binasında basın açıklaması düzenledi.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, on dört Mayıs'ta yapılan seçimlerde AK Parti'den Şanlıurfa Milletvekili seçildi.
Rahmet diliyorum. Yakınlarına, aziz milletimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum.
Milletvekili Bekir Bozdağ, Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu, milletvekilleri ve adaylarının katılımıyla AK Parti İl Başkanlığı binasında basın açıklaması düzenledi.
Kesintisiz devam edecektir. Türkiye yüzyılında terörden
Milletvekili Bozdağ, seçim sürecinde yaşanan gelişmeler ve gündeme dair açıklamalarda bulundu.
ülkemizi huzur, barış ve güven adası haline getirmek temel hedeflerimizin başında yer almaktadır. Bu nedenle bu hedefi
Bozdağ, on dört Mayıs'taki Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerine ilişkin değerlendirmelerde bulunarak seçimlerin Türkiye'de büyük bir demokratik olgunlukla tamamlandığını ifade etti.
üçte yapılan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimi ülkemizde büyük bir demokratik olgunlukla tamamlanmıştır. Dünyanın yakından takip ettiği vatandaşlarımız